Pamuk Prenses çekinerek kendisini tanıtmış. Merhaba, ben Pamuk Prenses. Ormanda yolumu kaybettim. Sizi kızdırdıysam özür dilerim. Kötü bir niyetim yoktu. Bilgin ise, kötü bir niyetin olsa evi böylece derleyip toplamazdın herhalde, demiş. Ve kendilerini tanıtmaya başlamışlar. Bize yedi cüce derler. Ben Bilgin ve işte neşeli, öfkeli, sakar, meraklı, utangaç ve uykucu. Biz tam yedi cüceyiz. Bu güzel ormanda yaşar, madencilik yaparız. Herkes bu nazik tanışmadan dolayı çok memnun olmuş. Pamuk Prenses ve yedi cüceler tüm gece sohbet etmişler. O gece Pamuk Prenses yedi cücelere başından geçenleri anlatmış. Yedi cüceler kötü kalpli kraliçe yüzünden Pamuk Prenses'in başına gelenlere çok üzülmüşler ve Pamuk Prenses'in onlarla kalmalarına izin vermişler.